Brachiosaurus, şüphesiz dünyanın en ünlü sauropodlarından biri. Hepimiz onu Jurassic Park'tan tanıyoruz. Peki ya bu dinozoru ne kadar iyi tanıyoruz? Esenlikler, ben Profesör. Bugün size Brachiosaurus'u tanıtacağım. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Brachiosaurus'un ilk örnekleri bin dokuz yüz yılında Colorado Fırtına yakınlarındaki Colorado Nehri Vadisi'nde bulunmuştur. Daha sonra holotype olarak adlandırılan bu örnek Amerikalı paleontolog Elmer S. Riggs ve ekibi tarafından Doğa Tarih Müzesi'nde arşivlendi. İlk örnekten sonra ikinci örnek dört Temmuz'da Riggs'in sağ asistanı Harold Williams tarafından bulundu. Riggs ilk başta bunu Brontosaurus olarak atfetti ama kemikler aslında Brachiosaurus'a aitti. Keşif kısmı böyleydi. Peki bence artık hayvanı tanıma kısmına geçebiliriz. Brachiosaurus yirmi altı metre uzunluğunda, on iki metre yüksekliğinde ve yaklaşık kırk ton ağırlığında Jura döneminde yaşamış bir Brachiosauridae'dir. Brachiosaurus Batı Amerika'daki Morrison formasyonunda yaşamıştır. Morrison formasyonu belirgin ıslak ve kurak mevsimlere ve düz taşkın yataklarına sahiptir. Böyle bir iklimden dolayı burada Brachiosaurus'tan başka altı sauropod daha bulunmaktadır. Bunlar Apatosaurus, Diplodocus, Haplocanthosaurus, Barosaurus, Camarasaurus ve Supersaurus'tur. Paleontoloji ile ilgilenenler bilir. Sauropodlar hakkında bir tartışma vardır. Boyunları dik mi yoksa yatay mı diye. Bu tartışmanın Brachiosauridae'ler için olan kısmı hakkında konuşmak gerekirse, boyunun dik dur-, dikey durması yatay durmasından daha az enerji harcayacağı ve boyun omurlarının dikey durmaya daha uygun olması nedeniyle Brachiosauridae'lerin boyunlarını dik tuttuğu kabul ediliyor. Brachiosaurus Jurassic Park serisinde gözüken bir dinozordur ki hepimiz onu oradan tanıyoruz. O zamana göre oldukça doğruydu model ama peki ya şimdiye göre bu model doğru mu? Hayır. Boynu fazla esnek ve boyutu da aşırı büyük. Ek bir bilgi olarak Michael Crichton'ın romanında normalde Apatosaurus vardı. Brachiosaurus yoktu. Peki Brachiosaurus kimlerle beraber yaşıyordu? Açıkçası Brachiosaurus aşırı fazla dinozor ve başka canlı ile yaşıyordu. Teropodlardan Allosaurus, Torvosaurus, Coprorion, Ornitholestes, Ceratosaurus ve Saurophaganx ile yaşamıştı. Otoburlardansa Camptosaurus, Dryosaurus, Gargosaurus ve Stegosaurus gibi canlılarla beraber yaşamıştı. Anlatabileceklerim bu kadar. Bugün size Brachiosaurus'u tanıttım. Beğenmeyi, abone olmayı, kanala yorum atmayı, diğer videoları kontrol etmeyi, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Benden, benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Esenlikler.